Merhabalar. Bitmek bilmeyen cilt sorunlarıyla, yani egzama, akne, sedef gibi dertlerle uğraşmaktan yoruldunuz mu? Belki bir sürü krem denediniz, losyonlar kullandınız ama hani kalıcı bir çözüm bir türlü gelmedi, değil mi? Bugün elimizdeki uzman görüşleri ve araştırmalara bakarak bu inatçı sorunların kökeninin aslında çok daha derinde, yani bağırsaklarınızda olabileceğini konuşacağız. Neden cilt sorunlarında ilk adım bağırsakları onarmak olmalı? Laktoferin ve bütirat gibi destekler bu süreçte nasıl bir fark yaratıyor? Ve tabii bağırsakları iyileştirmeden yapılan tedaviler neden yetersiz kalıyor? Bunlara derinlemesine bakacağız.
Evet, tam da konunun kalbine dokundunuz. Genellikle işin başı bizim tıpta artmış bağırsak geçirgenliği dediğimiz, halk arasında da sızdıran bağırsak diye bilinen durum.
Sızdıran bağırsak. Kulağa pek hoş gelmiyor.
Pek değil, evet. Normalde bağırsak duvarımız var ya, hani hücreler arası çok sıkı bağlantılarla korunur, bir kale duvarı gibi düşünün. Ama işte modern yaşam, kötü beslenme, stres, gereksiz antibiyotik kullanımı.
Yani hayat tarzımız mı bozuyor bu duvarı?
Aynen öyle. Bu etkenler duvarın harcını zayıflatıyor, yani o sıkı bağlantılar gevşiyor ve duvar adeta geçirgen hale geliyor. Gedikler açılıyor diyebiliriz.
Peki bu gediklerden ne sızıyor? Küçük şeyler mi?
Keşke, aslında durum daha ciddi, normalde kana karışmaması gereken sindirilmemiş büyük gıda parçacıkları, proteinler, toksinler, hatta zararlı bakteriler bu gediklerden kana sızmaya başlıyor.
Eyvah!
Evet, tam bir kaçak geçiş durumu. İşte bu sızıntı olunca bağışıklık sistemimiz hemen alarma geçiyor. İstila var der gibi. Ve vücutta genel bir iltihaplanma, yani bir yangın başlıyor. Sistemik inflamasyon diyoruz biz buna.
Vay canına. Yani içeride başlayan bir savaş dışarıya, cildimize yansıyor. Bu ilginç bir bakış açısı.
Kesinlikle. Bu içten içe devam eden iltihap durumu, kendini işte o bahsettiğimiz egzama alevlenmeleri, inatçı sivilceler, sedef plakları ya da rozasea dediğimiz o kızarıklıklar şeklinde gösterebiliyor.
Anladım.
Yani cildinizdeki sorun aslında bağırsaklarınızdan gelen bir yardım çağrısı olabilir. Hatta bazı uzmanlar sedef gibi otoimmün hastalıkların temelinde bile sık sık bu bağırsak geçirgenliğinin yattığını söylüyor.
Anlıyorum. Peki madem sorun içeride başlıyorsa o zaman yıllardır bize önerilen o kremler, losyonlar ne işe yarıyor? Neden direkt cilde değil de önce bağırsağa odaklanmalıyız?
Şöyle düşünün, topikal tedaviler yani kremler Belirtileri tabii ki hafifletebilir. Geçici bir rahatlama sağlar. Ama sorun kökteyse, yani bağırsaktaysa, siz sadece dışarıyı, belirtiyi tedavi ederseniz yangını söndürmüş olmazsınız, sadece dumanı biraz dağıtırsınız.
Yani kökten çözüm değil.
Aynen öyle. Kalıcı iyileşme için kaynağa, yani bağırsağa inmek şart. Hatta bazı kaynaklarda, mesela doğal çözümlerde de vurgulanıyor, bağırsak duvarı onarılmadan, o gedikler kapanmadan kullandığınız en iyi probiyotikler bile işe yaramayabilir.
Neden ama? Probiyotikler iyi bakteri değil mi?
İyi bakteri evet ama tutunacakları sağlıklı bir yüzey lazım. Duvar hasarlıysa bu iyi bakteriler tutunamadan, tabiri caizse doğrudan dışarı atılır. Yani paranızla aldığınız o faydalı bakteriler pahalı kakaya dönüşebilir.
<laughs> Evet, bu iyi bir benzetme oldu. Çok net.
Kısacası kök nedeni ele almadan yapılan tedaviler hem zaman kaybı hem de para israfı olabilir maalesef.
Peki tamam, anlaştık. Kök neden bağırsak, o zaman çözüme nasıl yaklaşacağız? Kaynaklarımızda özellikle iki maddeden bahsediliyor. Bütirat ve laktoferrin. Bunların olayı nedir?
İki çok değerli yardımcıdan bahsediyoruz, evet. Bütiratla başlayalım isterseniz. Bütirat aslında vücudumuzun kendi ürettiği bir mucize gibi. Kalın bağırsağımızdaki faydalı bakteriler var ya, işte onlar bizim yediğimiz lifleri kullanarak bu maddeyi üretiyor. Bir postbiyotik aslında.
Yani bakterilerin ürettiği faydalı bir şey.
Aynen. Ve bütirat, bağırsak duvarını oluşturan hücrelerin ana enerji kaynağı. Onları besliyor, adeta bir duvar ustası gibi çalışıyor, hasarlı yerleri onarıyor, o bahsettiğimiz kritik sıkı bağlantıları güçlendiriyor ve içerideki iltihabı azaltıyor.
Harika. Yani bütirat hem yakıt hem tamirci. Peki ya laktoferrin, o nasıl bir rol oynuyor?
Laktoferrin ise adeta bir İsviçre çakısı gibi çok fonksiyonlu bir protein. Anne sütünde bolca var, vücudumuzda da üretiliyor. Takviyelerde genelde inek sütünden elde ediliyor.
Fonksiyonları neler peki bağırsak ve cilt için?
Çok fazla. Özetlersek, birincisi tıpkı bütirat gibi o da bağırsak duvarını güçlendirip sızıntıyı azaltıyor. İkincisi bağırsak florasını dengeliyor. Yani iyi bakterileri beslerken prebiyotik etki, kandida gibi zararlıların ve onların oluşturduğu o inatçı biyofilm tabakalarının kökünü kurutmaya yardımcı oluyor.
Yani hem onarıyor hem de kötüleri temizliyor.
Evet, aynen. Üçüncüsü bağışıklık sistemini modüle ediyor, yani sakinleştiriyor. O içerideki yangını hafifletiyor, antioksidan etkisi de var.
Dördüncüsü, demir ve çinko gibi cilt sağlığı için çok önemli minerallerin emilimine ve kullanımını arttırıyor.
Bu da çok önemli.
Kesinlikle. Hatta doğrudan yara iyileşmesini destekleyici etkileri bile rapor edilmiş. Yani hem içeriden hem dışarıdan çalışıyor diyebiliriz.
Harika bilgiler gerçekten. O zaman toparlayacak olursak şunu net görüyoruz. Sağlıklı, ışıldayan bir cildin yolu büyük ölçüde sağlıklı bir bağırsak sisteminden geçiyor. Eğer yıllardır geçmeyen cilt sorunlarınız varsa çözümü sadece dışarıda değil, belki de önce içeride, yani bağırsaklarınızda aramak çok daha mantıklı.
Kesinlikle.
Ama şunu da unutmayalım değil mi? Bağırsakların iyileşmesi sihirli bir değnekle olmuyor. Zaman ve sabır isteyen bir süreç. Genellikle en az 3 aylık düzenli bir destek ve çaba gerektiriyor.
Çok doğru. Sabır burada anahtar kelime. Belki de dinleyicilerimiz kendilerine şu soruyu sorabilirler. Yıllardır sadece cildimdeki belirtilere odaklanarak aslında vücudumun bana içeriden, bağırsaklarımdan gönderdiği daha derin bir yardım çağrısını göz ardı ediyor olabilir miyim?
Düşündürücü bir soru.
Belki de gerçek ve kalıcı iyileşme sadece dışarıdan sürülen kremlerle değil, içeriden dışarıya doğru atılan adımlarla, yani bağırsakları onarmakla başlar.